Değerli yurttaşlar, bütçeyle başladık. Dedim ya, bütçede söz hakkımızı kullanmamızı gasp ediyorlar, engelliyorlar. Bu kitapları tam da bunun gerekçesini tüm yurttaşlarımız gözleriyle görsün istediğim için bu basın toplantısında kürsüye koydum. Bu ne değerli yurttaşlar? Bu şu anda görüşmeleri başlayan bütçe tartışmalarının konusu olan kitaplar. Komisyon raporları, bütçeye ilişkin tekliflerin olduğu kitaplar. Bunları bugün buraya niye getirdim biliyor musunuz? Eğer genel kurulda konuşsaydım A K P'lerin yüzüne bakıp şunu soracaktım. İçinizde bunları bırakın okumayı, şunun kapağını çeviren bir tane milletvekili var mı diyecektim. Buradan tüm yurttaşlara soruyorum. Acaba şunların kapağını açan bir Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili var mıdır? İnanıyor musunuz? Bence yoktur. Bir tane bile olduğuna inanmıyorum.